Meryem Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Rabbinin rahmetinin Zekeriya kuluna anılışıdır bu. Hani o Rabbine gizli bir sesle seslenmişti de şöyle demişti: Rabbim, işte karşındayım. Kemik gevşedi bende. İhtiyarlıktan başım beyaz alevle tutuştu. Sana yakarma konusunda ise Rabbim hiç bedbaht olmadım. Ben arkamdan gelecek yakınlarımdan endişe ediyorum. Karımsa kısır. O halde katından bana bir dost bağışla. Ki hem bana mirasçı olsun hem de Yakup hanedanına mirasçı olsun. Ve onu hoşnutluğunu kazanmış bir kul eyle Rabbim. Ey Zekeriya! Biz sana bir oğul müjdeliyoruz. Adı Yahya. Daha önce ona hiç kimseyi adaş yapmadık. Dedi, Rabbim, benim için oğul nasıl söz konusu olur? Karım doğurganlığını yitirmiştir. Bense yaşlılığın gerçekten en ileri basamağına ulaştım. Bu budur dedi. Rabbin şöyle buyurdu. Onu yapmak benim için çok kolaydır. Nitekim daha önce de sen hiçbir şey değilken seni yaratmıştım. Dedi, Rabbim bana bir işaret ver. Cevap verdi. İşaretin sapasağlam olduğun halde 3 gece insanlarla konuşmamandır. Bunun üzerine Zekeriya yakarış yerinden ayrılıp halkının karşısına geçti ve onlara sabah akşam tesbih edin diye işaret verdi. Ey Yahya! Kitabı kuvvetle tut. Biz ona daha sabi iken hikmet verdik. Katımızdan bir kalp yumuşaklığı, bir temizlik verdik. Korunan biriydi o. Ana babasına iyilik eden biriydi. Zorba, isyancı biri değil. Selam olsun ona doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kaldırılacağı gün. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir mekana çekilmişti. Onlarla arasına bir perde çekmişti. Biz de ruhumuzu ona göndermiştik de o kendisine sapasağlam bir insan şeklinde görünmüştü. Meryem demişti, ben senden Rahman'a sığınıyorum. Takva sahibi biriysen dikkatli ol. Ruh dedi, ben sadece Rabbinin elçisiyim. Sana tertemiz bir oğlan bağışlamak için buradayım.
Dedi, benim nasıl oğlum olur? Bana herhangi bir insan dokunmadı. Ben bir kahpe de değilim. Dedi, işte böyle. Rabbim buyurdu ki, o benim için çok kolaydır. Böyle olması onu insanlara bir mucize ve bizden bir rahmet yapmamız içindir. Hükme bağlanmış bir iştir bu. Ona gebe kaldı. Ardından da onunla uzak bir mekana çekildi. Nihayet doğum sancısı onu bir hurma ağacının kütüğüne götürdü. Ah dedi, keşke daha önce ölseydim, keşke unutulup gitseydim. Altından ona şöyle seslendi. Tasalanma, Rabbin senin alt yanında bir su arkı vücuda getirdi. Hurma ağacının kütüğünü kendine doğru salla. Üzerine olgun, taze hurma dökülecektir. Artık ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen şöyle söyle. Ben Rahman için oruç adadım. Onun için bugün insan cinsinden hiç kimseyle konuşmayacağım. Meryem onu taşıyarak toplumuna getirdi. Ey Meryem dediler, şaşılacak bir iş yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir adam değildi, annen de bir kahpe değildi. Meryem çocuğa işaret etti. Dediler, beşikteki bir sabiyle nasıl konuşuruz? Sabi dedi, ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi, beni peygamber yaptı. Beni bulunduğum her yerde kutsal ve bereketli kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı, zekatı önerdi. Anneme iyilik etmemi önerdi. Beni zorba bir eşkıya yapmadı. Selam bana doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kaldırılacağım gün. İşte Meryem oğlu İsa budur. Hakkında kuşku ve çelişmeye düştükleri şeyin doğrusu bu sözdür. Bir oğul edinmek Allah'a asla yaraşmaz. Onun şanı yücedir. Bir iş ve oluşa karar verdi mi ona sadece ol der, o hemen oluverir. Şüphesiz Allah benim de Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. O halde ona kulluk ibadet edin. Dosdoğru yol budur. Kendi aralarından çıkan hizipler ihtilafa düştüler. Büyük bir günün tanıklığından ötürü vay o inkarcıların haline. Bize gelecekleri gün neler işitecekler, neler görecekler. Fakat o zalimler bugün açık bir sapıklık içindedirler.
Sen onları o hasret günü ile ilgili olarak uyar. Çünkü onlar gaflet içindeyken, iman da etmemişken iş bitirilmiş olacaktır. Yeryüzüne ve üzerindekilere biz mirasçı olacağız, biz ve bize döndürülecekler. Kitapta İbrahim'i de an. O, özü sözü doğru bir peygamberdi. Hani babasına demişti ki, babacığım, işitmeyen, görmeyen, sana hiçbir yarar sağlamayan şeylere niçin kulluk ediyorsun? Babacığım, bana ilimden sana ulaşmayan bir nasip geldi. O halde bana uy ki seni düzgün bir yola ileteyim. Babacığım, şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan Rahman'a isyan etmişti. Babacığım, ben sana Rahman'dan bir azap dokunmasından, böylece şeytanın dostu haline gelmenden korkuyorum. Babası dedi, sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun ey İbrahim? Eğer bu işe son vermezsen vallahi seni taşlarım. Uzun bir süre uzak kal benden. Dedi, selam sana, senin için Rabbimden af dileyeceğim. Çünkü o bana karşı çok lütufkardır. Sizden de Allah dışındaki yakardıklarınızdan da ayrılıyorum. Rabbime dua edeceğim. Umarım Rabbime yakarışımla bahtsızlığa düşmem. İbrahim onlardan ve Allah dışında kulluk ettiklerinden uzaklaşınca ona İshak'ı ve Yakub'u bağışladık ve hepsini peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden nimetler bağışladık ve kendileri için yüksek bir doğruluk dili oluşturduk. Kitapta Musa'yı da an. Çünkü o içtenlik ve dürüstlüğe erdirilmişti ve o bir Resul, bir peygamberdi. Ona Tur'un sağ tarafından seslendik. Onu fısıldaşan kimse kadar yaklaştırdık. Rahmetimizden ona kardeşi Harun'u bir peygamber olarak armağan ettik. Kitapta İsmail'i de an. Çünkü o vaadinde sadıktı. Bir Resuldü, bir peygamberdi. Ailesine namazı, zekatı emrederdi. Rabbi katında hoşnutluk kazanmış bir kişiydi. Kitapta İdris'i de an. Çünkü o özü sözü tam uyuşan bir kişiydi, bir peygamberdi. Onu yüce bir mekana yükselttik. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet lütfettiği peygamberlerdendir. Adem'in soyundan, Nuh'la birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in soyundan, kılavuzluk edip seçtiğimiz kimselerden. Kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdelere kapanırlardı.
Ama arkalarından öyle bir nesil geldi ki namazı yitirdiler, şehvetlere uydular. Bunlar azgınlıklarının cezasını bulacaklardır. Tövbe eden, iman edip hayra ve barışa yönelik iyi iş yapan müstesna. Böyleleri cennete girecekler ve hiçbir şekilde haksızlığa uğratılmayacaklar. Rahman'ın kullarına gayipte vaat ettiği adın cennetlerine girecekler. Kuşkusuz onun vaadi yerine gelir. Orada boş lakırdı değil, yalnızca selam işitirler. Orada kendilerinin sabah akşam rızıkları da hazırdır. Kullarımızdan takva sahibi olanları mirasçı yapacağımız cennet işte budur. Biz sadece Rabbinin emrini indiririz. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzdeki, arkamızdaki ve bunlar arasındaki her şey O'nundur. Rabbin asla unutkan değildir. Göklerin, yerin ve bunlar arasındaki şeylerin Rabbidir O. Ona kulluk ibadet et ve ona ibadette sabırlı ol. Ona adaş olacak birini biliyor musun? Diyor ki insan, öldüğüm zaman diri olarak tekrar çıkarılacak mıyım? Hatırlamıyor mu insan? O daha önce hiçbir şey değilken onu biz yarattık. Rabbine andolsun ki onları da şeytanları da mutlaka haşredeceğiz. Sonra hepsini diz çökmüş halde cehennemin çevresinde hazır bulunduracağız. Sonra her gruptan Rahman'a karşı kafa tutmada daha şiddetli davrananlar kimlerse onları ayıracağız. Elbette ki biz oraya girmeye daha layık olanların kimler olduğunu herkesten iyi biliriz. İçinizden oraya uğramayacak hiç kimse yoktur. Bu Rabbin üzerinde kesinleşmiş bir hükümdür. Sonra biz korunup sakınanları kurtaracağız. Zalimleri de orada dizleri üzerine çökmüş bırakacağız. Onlara ayetlerimiz açık seçik okunduğunda inkar edenler inananlara şöyle derler. İki zümreden hangisi makamca daha üstün, meclisçe daha güzel? Onlardan önce nice kuşaklar helak ettik ki malca ve manzaraca daha alımlıydılar. De ki, her kim sapıklıkta ise Rahman ona iyice süre versin. Nihayet kendilerine vaat edileni, azabı veya kıyametin kopuşunu gördüklerinde mekanca daha kötü, taraftarca daha zayıf olanın kim olduğunu bilecekler. Allah doğru yolda olanların hidayetini artırır. Barışa ve hayra yönelik kalıcı işler Rabbin katında sevapça daha üstün, sonuç bakımından daha hayırlıdır.
Ayetlerimizi inkar edip bana mal da evlat da kesinlikle verilecek diyeni gördün mü? Bu adam gaybı mı öğrendi yoksa Rahman katında bir söz mü aldı? Hayır, hayır. Biz onun söylediğini yazacağız ve onun için azabı uzattıkça uzatacağız. O dediklerine biz varis olacağız. Kendisi bir başına bize gelecek. Kendilerine onur ve destek olsunlar diye Allah dışında ilahlar edindiler. Hayır, hayır. Onlar onların ibadetlerini inkar edecekler ve onların aleyhinde düşman kesilecekler. Görmedin mi biz şeytanları inkarcıların üzerine salmışız da onları oynatıp kıvırttırıyorlar. Onlar için acele etme. Biz onlar için günleri teker teker sayıyoruz. Gün olur o takva sahiplerini biz Rahman'ın huzurunda heyet halinde toplarız. Günahkarları da susuz ve yaya olarak cehenneme sevk ederiz. Rahman katında söz almış olandan başkaları şefaat imkanı bulamazlar. Rahman çocuk edindi dediler. Andolsun ki siz çok çirkin bir iddiada bulundunuz. Bu söz yüzünden neredeyse gökler çatlayacak, yer parçalanacak, dağlar yıkılıp çökecek. Rahman için çocuk iddia ettiklerinden ötürü. Rahman'a çocuk edinmek yakışmaz. Göklerde ve yerde bulunan herkes Rahman'a kul olarak gelecektir. Yemin olsun o onların hepsini kuşatmış ve tamamını tek tek saymıştır. Ve onların hepsi kıyamet günü ona tek tek gelecektir. İman edip hayra ve barışa yönelik işler yapanlara gelince, Rahman onlar için bir sevgi oluşturacaktır. Biz onu senin dilinle kolaylaştırdık ki korunanları onunla müjdeleyesin, inatçı bir kavmi de onunla uyarasın. Biz onlardan önce de nice kuşaklar helak ettik. Onlardan herhangi birini hissediyor musun? Yahut onların bir iniltisini duyuyor musun?